Bugün tavuk çorbası yapıyoruz. Tavuğun kemikleri biraz etli bıraktım. Su koyup kaynatalım. Lezzet vermesi için defne yaprağı atalım. Suyumuz kaynarken yüzüne çıkan köpüklerini mutlaka alalım. Bu arada iki kaşık sıvı yağ ekleyip soğanlarımızı kavuralım. Domates salçamızı da şöyle birazcık kavuralım. Yazın yaptığımız domates püresi vardı. Bundan da ekleyelim. Bir tane havuç atacağım için biraz su koyalım. Soğanlarımızı ufak ufak kıydık. Şimdi kaynamakta olan tavuk suyumuzu ekliyoruz. Bir çay bardağı da pirincimizi ekleyelim. Pişmiş etlerimizi de ekleyelim. Pirinçler piştikten sonra yemeğimiz hazır. Yemeğimiz pişti. Biraz karabiber, birazcık da pul biber ekleyelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.